Kardeşlerim, kusura bakmayın, takım elbisemiz yok, kuru temizlemede dün giydiğimiz için. Bugün nasıl bir içerikle karşınızdayız? Efsane bir içerikle karşınızdayız. G iki versus Giant X. Güncel en iyi iki Türk oyuncunun karşı karşıya geldiği bir mücadele. Bu arada yanlış anlaşılmasın, üç Türk var oyunda ama en iyi performans olarak iki oyuncu Broken Blade ve Closer'ın karşı karşıya geldiği maç. Lot'u unutmadık. Lot aynı zamanda kimdi? Closer'ın üst koridoru. Daha doğrusu Closer'ın üst koridoru kimdi? Aynı zamanda Lot'tu gibi oldu. Neyse, G iki'nin kötü gidişata dur diyebilecek mi? Giant X kardeşim hayırdır diyebilecek mi? Sen dur bakayım, bizim yolumuza devam etmemiz lazım diyecek mi? Viktor V Rumble dünkü V performanstan sonra yasaklanıyor. Maokai, Draven, Skarner, K'Sante ilk seçim. İki gündür Giant X ilk seçimden K'Sante alıyor. Bunu G iki fark edip ilk seçimden alıyor. Şimdi Varus'la iyi iş yaptılar. Noah bayağı iyi oynadı. Varus'u bırakmak istemiyorlar. Ama burada Varus'un yanına ne gelecek? Akali'yi makarasına gösteriyor büyük ihtimal. Şimdi Sejuani gelirse abi çok sıkıntı. Şu an ormana ne alacaklar? Maokai yok, Skarner yok, Vi yok. Xin Zhao belki olabilir. Bence Sejuani aldıkları zaman Jayce güzel. Burada Red üçten Red üçten bir de Smolder falan gelmesi yok mu? Gerçi Caps Smolder'ı buradan alabilir. Şimdi rakip takım bakalım Hans Sama'nın önce. Normalde Ezreal iyi bir tercih böyle komplara karşı. Ama Hans Sama'nın Ezreal oynadığını çok fazla görmüyoruz. Sejuani geliyor. Burada gelmemiş. Bir anda Zyra'ya döndü. Smolder gelebilir. Yone gelebilir. Corki gelebilir. Fiziksel hasar çarları sayacakken Corki'yi direkt kilitlediler. Şimdi buradaki Corki flex. Flex ne demek? Hem alt koridorda hem orta koridorda oynayabilir. Oo! Bu arada Closer bunu piklemişken Closer bunu piklemişken şöyle bir şey gösterelim. Closer'ın Nidalee performansı tekli dereceli. Nidalee'ler mahvediyor. Kapatıcı, kapatıcı bir şeyler çıkartmış yani. Kapatıcı. Şimdi sağ tarafın Leona, Rell, Nautilus belki öyle bir Rakan belki yasaklaması lazım. Ama Ezreal'ı uçurdular. Ben Ezreal'ın zaten iyi olduğunu söylemiştim. Kalista da uçtu. Şimdi burada Leona Miss Fortune tarzı bir şey gelebilir G iki tarafından. Braum'u da yasakladılar çünkü. Ben burada Giant X'in ne alacağını merak ediyorum. Bana sorarsanız Leona'yı Giant X'in alması lazım. Rell iyi gözükse de Leona daha iyi pick olduğunu düşünüyorum. Çünkü Braum yok. Rell de banlı. Mesela şu an burası direkt Leona. Hem Nidalee ile iyi, hem Varus'la iyi, hem de rakibe vermemiş oluyorsunuz karakteri. Mükemmel bir Leona alanı. Bence G iki draft'ı biraz trolledi.
Gördüğünüz gibi reli açık bırakıp rakip Leona alırsa kendileri rel alması lazımdı. Burada Leona acayip kötü oldu ve şu an Jayce de flex. Onu da tekrardan söyleyelim. Jayce flex olabilmesinin en büyük sebebi ormanda Nidalee'nin oluşu. Yani burada Corki'nin mid olduğu bir durumda Jayce orta koridor yapılıp Corki ezilebilir ya da K'Sante'ye karşı Jayce direkt gönderilebilir. Bakalım Miss Fortune gördüğünüz gibi geldi. Burada Leona olsa Leona'yı da kesin alırlardı Miss Fortune'la beraber. Nautilus gibi bir şey mi gelecek? Bence gelmesi lazım G iki'den. Rakan'ın geleceğini çok sanmıyorum. Nedense. Nautilus daha mantıklı gibi geliyor bana. Çünkü G ikiye kesin bir engage lazım. Nautilus da geldi. Şimdi günün sonunda evet bir engage sahibi oldu G iki ama Leona Nautilus'tan çok daha iyi bir karakter bu konuda. Hem de Zyra'ya falan daha uzaklardan engage atabiliyor. Ve Smolder e, gösteriliyor burada. Bakalım Smolder geliyor mu? Harbiden Smolder da geldi. Sağ tarafın kompozisyon hani o kadar fazla hasar var ki ve hasarın yanında o kadar büyük bir alan kontrolü var ki sağ tarafta. Nidalee mızrak attı, yedin problem. Smolder sürekli W attı, Q'sunu sektirdi, problem. Varus yandan ulti attı, E attı, Q attı, Jayce yandan bir şeyler atıyor. Leona'nın C C'sini yememen lazım falan. Baya büyük bir problem. Bir diğer şeyi söyleyeyim mi? Varus, Jayce, Smolder'a karşı Ninja tabi almak istersiniz. Ama Ninja tabi alırsanız bu sefer Leona sıkıntı yaratır. O yüzden orası biraz problem. G iki'nin iyi olan taraflarına gelemeden draft bitti. Maçımıza geçeceğiz. Ben şimdi maç başladığında G iki hakkında da düşüncelerimi söyleyip sonrasında maça başlarız. Ne diyorsunuz? Bu arada şunu da söyleyeyim.
Sitting mid-table, something we don't get for them.
Dur.
Giant X sitting at top, something we don't often see for them either.
Şunu da söyleyeyim kardeşlerimize.
A single win will take Giant X into the playoffs.
Çarşamba günü T C L var biliyorsunuz. T C L günü T C L günü atıyorum öğlen on birde falan yayını bir açacağım.
For G two, they need a couple more. And Rob, I know you did some research and you pulled up this quite interesting factoid about G two.
Çarşamba günü. Gece on ikiye kadar.
Yeah, this would be the first time since twenty eighteen spring that G two did not finish top four in a division.
Uzun bir yayın olacak. Öncesinde solo queue falan atacağız. Sonra T C L başlayacak falan. Bayağı uzun bir yayın olacak.
We saw Dylan Falco on the, the bench kind of saying, look, week two does not define your year.
Haberiniz olsun. Gelmek isteyenler gelebilir o yayına da.
And I think that is a very fair um, statement to make.
Şimdi, şimdi G iki'den bahsediyorduk.
The team that the success being so special, but it feels like they were getting around the map.
G iki'nin kompa baktığımız zaman yani öyle çok bir makarası yok aslında kompozisyon olarak.
And made G two special hasn't been seen.
Oo şöyle bir komp var falan filan değil.
And I, I think a big part of it as well is G two underwhelming, but the parts they gave up looked incredible.
G iki'nin kompu iki tane tankları var. üç tane taşıyıcıları ve Zyra'nın o alan kontrolü ve Miss Fortune'un alan kontrolü baya büyük problem.
Yike is having a Smolder, Mickey is having a Fnatic and K sitting up at the table.
Yani aslında mevzu şu. Miss Fortune ve Zyra'nın ultilerine yakalanmaması lazım Giant X'in, değil mi?
It would be okay some people's eyes for G two to be failing a little bit.
Ama Miss Fortune ve Zyra'nın ultilerine genelde kim yakalanıyor?
It's fine. It's understandable. Falter a little bit at the start as long as you come back as it goes on.
İçeri giren, içeride savaşan karakterler.
But when the parts you replaced are succeeding in other places, it becomes so much harder to see the vision behind it.
Sağ tarafa baktığımda bana çok da Miss Fortune ultisinde ya da Zyra ultisinde kalacak insan varmış gibi gelmiyor açıkçası.
We are only in week two, though, and we see normal lanes here in the early.
Onu da söyleyeyim yani Miss Fortune oynamak biraz zor olabilir.
I think it comes to the fact that we're not getting the same level of map play and understanding where they need to be in the map for G two, which shot calling It feels like, look, obviously new team, new players, they are going to learn.
Miss Fortune bu kompa karşı neden iyi? Onu da söyleyeyim. İlk eşya kana susamış alabiliyor. İlk eşya kana susamış da dürtme komplarının bir kontrası diyebiliriz.
Nidalee'nin şu an orta koridor, yani Nidalee orta koridor ve üst koridora çok fazla baskın yapamaz.
To the next kind of expecting that two and three right now, with Closer already having five losses and S K C with five as well as Caps and Jackies trading.
Yalnız Caps bayağı dövdü mü derken şu son takaslar güzel olmuş olabilir. Flash ato.
Caps going for another auto attack.
Ay.
The flash early. Jackies was ready.
üç level olursak Jackies keser.
Got a heal on Closer as he walked by, so he's health advantage here in the lane.
Flash E öldürür. Caps böyle oynarsa. Şimdi niye öyle söyledim onu da söyleyeyim.
That comes through. Is nice.
Nidalee kitle kontrol seviyor. Jayce'de ve Smolder'da bunlar çok yok. Leona'da var. O yüzden öncesinde bir arındırını alır mı diye baktı şöyle büyük ihtimal.
He's running Grasp as well. Jun going in onto Hans Sama. Hans down to about half H P.
Yalnız Skewmond buraya geliyor.
They'll trade back on the Skeumond's coming in from the sideline. Sama having to cleanse away, but Jun's burned his flash now in the flash through.
Anlaşmazlık oldu Noah'la Jun arasında. Jun öldü.
Coming out from Labrov. Jun goes back in. Ignite is ticking on Hans. Jun might even be able to get the first blood. He secures it. He's going to pay for it with his life as Labrov and SkewMond decided to focus down Noah first.
İlk kanı Leona döktü ama bu mantıklı mı? Işınlanı var.
Jun will die to the tower. I think yeah. SkewMond that gets the kill.
Yani çok bir değişikliği yok burada.
Yeah, the first kill is going to both supports, but still nicely done, at least for Giant X to get that turnaround for something.
Hmm.
But this has been the trademark of Noah and Jun.
Oğlum Zyra ne kadar hızlı orman dönüyor ya.
They are really loving to play aggressive to make it happen. SkewMond taking a little bit of time. They have Nidalee on the side, so they think they're safe here.
Burada büyük ihtimal Nidalee gelmeden bir trade atalım, ufak bir canları azalsın falan dedi de.
Get on towards Hans Sama. He does flash forward. It's a good cleanse from Hans Sama, also with the pot running to make sure he's okay. Labrov just flashes forward then, knowing Jun has no real escape, but just unfortunate timing. They thought with Nidalee on their side of the map, they were going to be safe, but SkewMond able to get into position to keep them in check. Greedy a little bit as well from Noah, flashing forward for that auto attack on Hans. If he got the kill, obviously it becomes a much more beneficial trade as Caps is losing massively to Jackies, who still has the flash!
Oğlum Caps ışınlanı da kullanmış. Öldü Caps.
But
Ya bu Jackies'in şanssızlıkları ne ama?
now Jun is in for a world of hurt as well.
Oha.
Caps dies to the spear! A two for one exchange until over to SkewMond.
Ama bu Jackies'in şanssızlıkları ne?
Zyra's going to be massive. Three kills. On a bit of a finger as they go towards
Böyle bir şanssızlık yok abi. Yalnız Lot Broken Blade'e gayet iyi üstünlük kurmuş ha.
tower as well. There is there in time to pick up the cannon. We'll have another look at this mid lane play because Caps is on the losing side for a long time until help arrives. Yeah, so ends up just barely making it back. Great hook from Labrov though. Managing to hook under or hook the Smolder underneath the tower, and Jun just roots Caps long enough.
Ulan ya.
This guy enough. Did you need to walk back in to try and get the
Selamünaleyküm, ne kaçırdım?
Aleykümselam.
assist? You know your wave's going to get pushed.
Biraz anlakiler oldu. Biraz değil bayağı.
Caps are on the wrong side of the trade so far, with Jackie's in the solo
Kuru temizlemeden smokini alıyordum da.
<laughs>
one light lead in terms of X P as well.
Biraz geç kaldık galiba.
two hundred gold is advantage, but because uh-huh.
Bir tık öyle oldu da sıkıntı yok Beregocuğum. Lot'a ne diyorsun ya? Gayet iyi oynuyor şu ana kadar.
Abi dur.
Derken
Uh, a lot of Rogue trading in the top lane here.
<laughs> Abi dur. Ne olur dur konuşma.
Lot is on the wrong side of this.
Oğlum öldü adam.
Broken Blade brings in the
Lot flash atsana Lot. Oh.
çok iyi flash attı.
Oh. Lot ölme.
from Lot to escape.
Oğlum Lot.
<laughs>
Q three as well.
Bu arada senin dediğin anda flash atsa ölmüştü.
Ne yaptın amına koyayım?
In the top lane.
And junglers are liking it topside.
Yok, daha önce atabiliyordu ama direkt de o zaman flash atmıyordun sen tabii.
SkewMond find Closer here.
Hani anladın?
Yeah.
Flash'ını kaybediyordu direkt.
Ama flash'ını kaybetse Sante sanki flash Q atmayacak mıydı?
Çünkü hayır hayır W charge'lı gibi flash atınca direkt, direkt bitiyor fight, anladın?
He.
O orada dedim flash at diye.
Anladım.
Ama az daha gidiyordu yani. <laughs>
Yalnız aa öldü. Lot öldü.
Dodo öldü mü?
Hmm.
Ee bu da öldü.
Oo.
The fact that Caps got to wander the entire way down bot side, a big wave loss for Noah and Closer.
Büyük problem.
Just trying to poke SkewMond out of this top side. I don't think he can really take the trade with SkewMond having level six.
Yeah, I don't think SkewMond's been hit by a spear in this trade as well, which makes it a lot harder for Closer to actually win out.
O F mi?
Birbirlerine bir şeyler atıyor.
One SkewMond's now going to start up Lot is in the area, I don't think
SkewMond O F mi açmış?
O ne? He.
OnlyFans.
There was a fight in the top side as well. Lot obviously burnt his flash earlier on and not really much the
Fuck off da olabilir ya.
I mean, at the moment, a composition that kind of wants to be ahead in the game for Giant X is not really looking so hot.
O F ile mi?
Ama tersten oku ya.
Like, you're one point seven K gold behind. You're not getting the void grubs.
Oğlum çok geri düştüler ya.
You're not going to be stacking any of the fights but they don't actually have, like, or ease
Kompa biraz zor değil mi ya geliştirsen?
Valla bence şu an midde iyi durumdalar.
for Closer to really get into lanes and have the bottom side.
elli dokuz yükü var.
So they're kind of of G two.
Kötü değil. Yani dakikanın gerisine düştü olarak düşünmeyin arkadaşlar. yüz yirmi beşten sonra asıl yük kasıldığı için bu dakikaları böyle götürmek okey.
If G two can just run into Labrov moved up the Drake on the bottom side of the map.
Zyra çok kill almış ama ya. Bir de item bitirmiş, çok sıkıntı.
Start to the split for G two.
Yeah, they've been continuously able to get these early leads, particularly around, Caps has been doing a phenomenal job mid, and sometimes he has been strong enough to just carry them to that second win when you think back to the Smolder game, but hasn't really been able to find too much success as a unit.
Oha. Ne vurdu lan Smolder?
And now SkewMond needs that help.
Flash'ı var.
SkewMond does have flash here. Has his ultimate as well. Puts it down onto Jackies. Doesn't land the knocker, but you can already see the damage coming out from SkewMond. Lands the root on the backside. Caps going in with the Valkyrie. Jackies will flap, flap, flap his way to safety.
Şu an Zyra mahvediyor ya.
But even though SkewMond
Ulan sikeyim mod.
Uh, it's just
Oyun falan oynamazsın.
and again, it's another objective run across G two, and this is what we were kind of pointing out with the best for G two, both in the setup for themselves, the ability to get like Labrov into position and Broken Blade into position, but this has been a nice early start for them, and if they can continue this, they're in a great little spot.
Bize denk gelirsin diyeceğim de onda da bot lane trolledi diye oldu ya.
Really strong position so far. Blue across the board at the bottom. Those gold leads ticking over for G two.
Ya sıkıntı ne biliyor musun? Şu an dürtme kompu var Giant X'in.
One is Caps in the mid lane. To Jackies, who's currently sitting trying to get himself towards that side.
Ama rakipte M F var. M F fena lifesteal atıyor.
Not as powerful as it was, a really strong point for the Smolder.
K'Sante de birkaç taneye kafa atabilir.
For Giant X, I think a lot of people have been wondering how long this run of form could continue as Broken Blade is going to get chased down by Lot and Closer here.
Sıkıntı ya.
The first spear missed, the second goes wide as well. And almost at the safety of his tower.
Çok zor ya.
Abi ama bak, çok hızlı orman dönen çar bu kadar erken skor aldı ya. Closer'ın da Q'lar tutmadı da. Abi Nidalee ile Q tutturmak zaten çok zor. Forgiven diye bir A D carry vardı, bilir misiniz?
Oğlum ya. Ee, Keltoş.
Aynen.
Severiz.
Onun bir sözü var.
Gonna take a lot of damage here, but
Nidalee Q'su yiyen maldır diyor, biliyor musun sen?
<laughs> Cidden öyle mi diyor?
Bir gün Nidalee, bir gün Nidalee Q'su yersem oyunu bırakacağım diyordu adam. Belki de Nidalee Q'su yemiştir.
Bir de o zaman eski Nidalee Q'su.
I think they take it against G two.
Bir de belki Nidalee Q'su yemiştir.
Trying to get them underneath the tower here.
Acaba?
O yüzden bırakmış olabilir.
They don't really know where Closer is away for a moment.
Ya neyse işte C C lazım hani. Mesela bir Nidalee Q tutturduğu için iyi olmuyor yani.
Abi öyle düz target karşındaki karşındaki adam iyiyse dodge'lar köküyü zaten. Max range'den atıyorum bir de yani.
It was a one.
Oo.
Wide as well. The solar flare misses. Noah underneath the tower, basically in a bouncy castle. Closer's trying to come in from the side as well.
Oo.
Labrov flashes away from the piercing arrow.
Closer'dı. Oğlum adamlar üç ve iki atıyor.
Oo, bir ona bir ona vuracak şimdi. Oo.
A couple of kills, gets one of them. The other goes to SkewMond. The flash away from Jun should be able to get to safety with this
Hop, flash'ına flash.
Oo.
Tam zamanında. Geri zekalı seni.
Oğlum bir hareket işte bak. Pro maç böyle bir şey.
So that was a little messy from G two.
Bottaki bir tane hareket maçını hale getirdi ya.
Large portion of that play, but when he did, came in at just the right time. Jackie's gonna have Labrov show up in his lane and gonna lose a chunk of his H P.
Abi bilmiyorum, çok sıkıntı maç. Buradan nasıl dönecek Giant X hiçbir fikrim yok.
Bu arada bu maçta Closer'ın bir şeyi yok arkadaşlar şimdi. Doğruyu doğru.
Jackie's just T P'd in.
Yok zaten.
Has his
Adam iyi oynadı karşı jungle.
good job by Labrov, just guaranteed
Üstüne bir de takım da biraz sıkıntılı hareketler yapınca.
Void Grubs. So at the moment, this is going great for her.
Oğlum ne yok lan?
Yalnız
Closer neyi kötü yaptı?
Run from Giant X.
bu Zyra ne bitirecek?
I, we're kind of giving crap to
Mercs artı
Oğlum jungle diff olabilir oyuna.
G two for their
Jungle diff yok demiyorum.
wishy-washy.
Closer'ın kötü yaptığı bir şey yok.
Koi did a great job.
Adam ekstra oynayıp takımı da ölünce böyle bir fark açıldı. Onu demeye çalışıyorum.
Advantage and really been able to set up for objectives.
İyi de abi jungle defeat bir olay yok ki zaten.
You and even the composition.
Yani takımın gidip Zyra, yani takımın gidip herhangi bir karşı takıma giriyorsa böyle zaten.
If they can turn this game around, they really need to do some fancy work.
<clears throat> Çok da yapacak bir şey yok. Bir de Nidalee'nin tek gank atabileceği yer bot lane ha, biliyorsun değil mi? Leona dışında hiçbir yere gank atamaz.
Evet evet.
Orada da bot lane geri düşüyor yani.
Adam iki sıfır başladı oyuna oğlum.
Evet.
Hatta üç.
Şu an oyun fena bir hasarların yeteceğini düşünmüyorum.
Aha.
O da düşünmüyor galiba.
Yalnız J K Z stack kasıyor.
Kaç stack şu an? Nereden bakıyoruz?
yüz yirmi sağda gözüküyor.
yirmi gördüm.
Jun öldü.
Airbnb at this stage, because there's a lot of visiting him in the mid lane.
Ama bıraktılar lan.
And then reset, look down towards that dragon with the grubs as well. This is going to fall incredibly quickly.
Oo.
Hook by Labrov out of the Oh, that, that's the Nautilus highlight clip right there.
Labrov'a bak.
Labrov Lands it perfectly, but Jackies is on the chase now. Labrov shut down, good knock up as well.
Smolder shutdown.
Not bad, not bad.
Forced to chase a little bit further. Grasping Roots coming out.
Taşısa zaten Smolder taşıyacak yani.
Güzel Jayce de mid'e geldi.
Çok
Still stands, importantly for Giant X. In the end, it is just an
So Caps pushing in mid, but now Broken his best to use every movement speed ability in Jayce's kit to try to get to what it Broken Blade.
Jayce'in durumu da okey. Ama <clears throat> şimdi fark ettim de bu Santi'yi kim kesecek?
Ya işte fight başlama. Ben Smolder öldürür onu da.
How's the Osborne gone for the Sheen proc?
Ama Smolder çok ilerleyen dakikalarda hani.
But no, I don't think it'd be enough.
Varus da aslında vurur da şu anki Varus imkanı yok, gıdık var. üç item Varus da vurabilir aslında.
Çok armor kasacak ya.
Evet.
before he can push in and take this turret.
<clears throat>
Closer on his way across.
Şu an asıl problem bence Zyra ya. Baksana tipe.
Vision around this Drake. I don't think Giant X really want to fight this.
İkinci item ne alıyor ki o iki kitap almış?
They're
Banshee alabilir.
İyi.
Banshee ya da Zhonya.
Bayağı iyi. Evet.
It's G two, fantastic spot. Get the first tower. You can still have your Corki go up top side, and once you get Dragon, reset, look for the tier one tower on top side as well.
Banshee alırsa ya Banshee alır aslında ya sağ takım bir şekilde. Asıl sorun solda altı grab artı iki Drake var.
And it just feels like Giant X again, because you're a poke comp, you can't really step foot in here.
Sağın şimdi zaten Nidalee diye bir pick kalmadı artık.
Like, who's really gonna tank it? Jun has already shown how squishy he is. And now Caps gonna go up one v one against Jackies, and I don't think he wins this anymore.
Engage'de tek Leona.
Yeah, the Phosphorus Bomb doing so much work. Caps as well with that Gatling gun reducing the armor of Madrox.
Oğlum ne oluyor? Kesecek mi?
This Jackies with some fancy feet to dodge to the side, but that tower is pretty much done for.
Üçlüden sonra zor ya.
A light sneeze will blow it over.
<clears throat> Bu bir v bir Corki hard stompluyor büyük ihtimal ya.
I think that Focus and then a flash uh, Sheen proc would have
Direkt üzerine W attı gibi.
Side'da evet.
Evet side'da evet.
very lucky that he didn't get hit by that. Now Closer towards top side, which is kind of working out well for seconds.
Güzel. Wave aldı.
Eskiden o Smolder ultisi arkadakilere tek atıyordu lan.
And pick up if he wants to, or even interrupt here.
Hmm.
Oh, gets hit with the spear though.
Belki
Closer was already retreating. If he'd gone forward,
orada öldürebilirdi ya.
Bence de.
a little bit of pressure.
Ama fark yani şey düşünmedi Q'nun <laughs> üzerine yürüyeceğin adam.
Where Hans Sama and Labrov were, because they had just based in mid lane, but there's no vision down the river, right?
O da çok geç fark etti.
They could have been moving up.
Particularly Labrov has had a great game. You already kind of highlighted the micro with some good hook following around the map here, making sure that they are.
G iki bu maçı bekliyormuş ya.
And even when you get the plays on mid towards Caps, you already have, have that protection. Again with Labrov with some great, but Labrov is showing that he is a very good sport and needs that uh, the
<clears throat> Sante'de iki item olmuş bu arada. Fena.
Of.
fans to kind of appreciate it.
Çok sıkıntı.
Büyük problem.
I mean, it, it's one of those, we talked about the start of the split for G two and how Giant X have been playing.
Yani adam şu an hayatta ölmez ya. Sana damage yetmez yani.
They said, well, you can't really judge playing four games.
Yarı canını bile zar zor düşürürler.
It kind of ironic to judge after a few games, but also for some
Ve sol takımda altı kira var. Rift'te direkt basıyorlar. Çok hızlı her şeyi bütün gold alıp lead'i ikiye katlamaya çalışıyorlar.
We listen and only
for, for players, sometimes you just have a few bad games.
Bottan Smolder kule alsa okey gibi de oraya biri T P atar mı?
Sometimes your meta read is bad. Sometimes you're not feeling the champs the way you usually would feel the champs, and these can come a, come a cropper.
Bakayım. Yani alamıyor gibi zaten base atıyor.
One game doesn't change it.
Sante geliyor diye.
Sante geliyor diye base atıyor.
After one game is a good plumb line, is the word I'm looking for.
Büyük problem.
Aynen.
I'm not.
M F de güçlü çar ya.
line up, like, I don't really understand how that works in this scenario, but I'm following
Öyle.
Ve bence Varus'a karşı bayağı iyi çar.
You know, good barometer. Labrov caught out a little bit, perhaps not the best measure of how he's been Playing this game, the solar flare down.
Bunu bilemem ama.
He does
Adam anca öldü biliyor musun?
Aha, o da o da Smolder'a gitti.
Strangle Thorns into the bullet time. Almost, almost kills off Noah, who does still have the flash.
Geliyor ama geliyor makine. Flash'ı yok değil mi Noah'nın? Yo var.
Will land out from Broken Blade. The blast cone back. Broken Blade looking for Noah and gets onto him.
Oğlum bir anda Noah kesmesin.
Sante ölürse Word.
Escape the clutches of B B, and now B B's in the middle
Ölür mü ki?
Yalnız Closer'ın Q'lar,
of three. Hans Sama flashes the wall, and Nidalee goes
Sante ölürse Word de abi.
bizim Closer'ın Q'lar biraz dağa taşa gidiyor.
extinct. G two by two and will back away.
Ama büyük ihtimal fena tilt oldu ya.
Is K'Sante just allowed to one v four now? Is that the way this <laughs> game has gone?
B B'nin emote'u gördün mü?
Because
We don't call it.
Ne attı?
uh, is it? Oh, do I got?
There is no problem in the top lane.
Is do it unending despair? Is it unending despair
Yeah, it's unending.
Ne attı?
R'ye miydi? Royal Bandits miydi?
Yeah, that's one got unending.
Yoksa...
Royal Bandits mi attı?
Yeah, yeah,
Combination. Oh.
Aynen.
okay, yeah, yeah, yeah. <laughs> He just sat in the middle of them, and then eventually Hans Sama was like, ah, yeah, you did the dirty work.
Bir an ismi hatırlamaya çalıştım da.
I'll come in and take a pop shot here and get the kill. Like, that was insane.
Yeah, yes it was. And B B is ahead.
It was <laughs> one zero one. <laughs> Like this.
Yeah, it's ahead on K'Sante.
Yeah, yeah. I mean, the fact that, look, you kind of get the... This was actually really good from Jackies.
Baksana oğlum.
Predicts essentially
Ama burada bile adam anca ölmüyordu ha.
Normalde Nautilus bu kadar tank bir char değil yani.
smack bang And at this stage, I was like, oh, well, I mean, Broken Blade's kind of just helped Jackies get over the wall that he wanted to get over to.
Değil, Luke yedi gibi ölen bir char zaten biliyorsun yani. Abi çok anlık bak ama bak şuna bakar mısın?
Sure, he's brought himself with him. But, like, the stun doesn't matter. Still manages to get the attack down. Then gets the flick back. Follows up onto Jackies.
Sante ölürse diyorsun da abi Sante'yi kim kesecek ya?
Closer now gets moved into Hans Sama's range. And B B, sure, he's got some fancy feet to dodge a little bit, but, like, there was...
Şuna bak.
Zaten Hans Sama'nın flash'ı varmış ya.
<laughs>
Evet evet. Hans Sama iki item.
Say that Smolder wasn't stacked up as Noah has no flash.
Zyra direkt
Charge going to chase him in. Pathfinder away by Broken Blade.
ölür mü?
Still gets a knock up onto Jun.
Ultisi yok değil mi? Yok var.
Strangle Thorns though down onto two members.
Çok iyi ulti Smolder'dan da.
Lot knocked up by Ready Jun is down.
Oğlum Smolder tek başına var ya.
And G two are already knocking on these tier twos.
on üç buçuk K vurmuş adam.
nineteen and a half minutes in, they have an eight and a half thousand gold lead.
Jayce de bu Jayce'in hasarı biraz yanıltıcı çünkü koridorda K'Sante'ye boş boş damage atıyor ya.
Uh, for Giant X getting to those five wins and guaranteeing a spot in playoffs.
Bu çok fazla. Baksana iki katı. Şimdi on üç K çok gelmeyebilir size ama Zyra'dan daha çok vurmuş.
As well, a lot of people where do Giant X land?
Öyle düşünün.
Because say, hey, look, we, we deserve to be in that conversation.
Bu arada çok iyi Smolder oyunu.
Because the last time was, what, summer twenty twenty-three, they finished second in the league and losing to G two in finals, at least back at Major X L.
Yani dakika yirmi iki yüz on stack. bir iki wave ve stacklerini tamamlayacak.
I think that's really where people were hoping and fans were hoping to see them return to, but it's gonna be a little bit of a, just a speed bump.
Çok iyi.
Still have to wait to see what the rest of it is, but certainly a speed bump if they lose here to G two.
A D carry'ler arası üç K,
And it was about you can't, like, you can't
Yeah.
jungle'lar arası üç nokta iki K fark var.
how good they are the fact that SkewMond had Liandry's at like twelve minutes, right? Sometimes that just happens.
Çok büyük sıkıntı.
I, I'd be pretty happy with the fact I've gone four and one in the first five games. I'd be pretty happy with the fact I'm likely to get to six wins considering the rest of the opposition I have.
Very
Oğlum direkt ulti attı lan.
Oo.
Coming out onto Jun, and it feels like targeting at the moment <laughs> from G two.
Güzel yakaladı ama.
Jun just doesn't get an opportunity to move.
İyi, ulti atmasını beklemiyordum direkt. Hani yavaş yavaş belki yakalar ya.
He is the primary and pretty much only engaged for Giant X, so as soon as he's gone, it's a lot more difficult.
Zaten Leona kaçamaz oradan. Direkt kesmek istedi.
And make any of our own comms safe for you.
Şu an problem ne biliyor musun?
So you can see Giant X sitting here.
Zyra ölümsüz.
There's no place like home.
İmkanı yok.
Hani tank Zyra, anladın mı?
Run into them here.
Vallahi çok zor.
Hoping that one player does.
Ya böyle Varus ultisi bir yanda Smolder falan diyeceğim.
<laughs> Please, Hans Sama, please just face check the bush.
He's just, he's just doing it himself. <laughs> They're like, there has to be more.
Ee, Labrov'un Solaris'i, Sante'nin E'leri falan öküz gibi shield atıyor abi.
B B would never step up like this. But no, he's just, yeah, this is chill.
Very willing to tank all of this damage now.
Bir de C Atakan klasik.
Has those upgraded plated steel cap.
As well. Chain laced somethings as we see the
Olursa bir şey burada olur ya.
Güzel pokluyor Jackies. Bu arada yok. Diyeceğim.
Closer intihar etti ama.
Denedi ama giremez ki. Adamlar direkt attı her şeyi kafasına.
We talked about that twenty percent Atakhan percentage before this game. It's risen a little bit at least.
You don't want to do the maths. You were telling me you're the maths guy today.
Büyük sıkıntı. Smolder çok fazla vuruyor var ya. Düzgün dursalarmış direkt kazanıyorlarmış ya. Ne dedin? Baksana Smolder'a bak.
<clears throat> O yüzden dedim ya, baksana.
Mahvediyor Smolder oğlum.
Evet de Jayce'in poku da önemsiz. Pok değil yani o bu. Ya şu anki haliyle. <clears throat> Zaten Hans Sama'yı poklasan da adam direkt iki hitte full can oluyor.
Bir de Miss Fortune Kanosamış'a çok daha fazla can dolduruyor. Çünkü beat vuruyor, her hitinde fazla hasar vuruyor arkadaşlar farklı hitte. Hayvan gibi can dolduruyor.
O öyle mi? O yüzden mi öyle? Ben bilmiyordum biliyor musun nasıl çalıştığını.
Ya böyle işaret çıkıyor ya.
Evet evet dediğini biliyorum da ona göre fazla heal attığını bilmiyordum.
O işaret olmayan rakibi vurunca çok can. E çok vuruyor, mantıken Draven baltası gibi düşün.
İşte onu bilmiyorum. Tamam.
Çok sıkıntı.
Pause mu geldi?
Hı hı. Noah'la Jun biraz garip oynadı early'yi ya.
İbn Nimot zaten eskilere götürmüştür ya.
Baksana damage'a.
Used to having no life. <laughs> These guys have two of them. I don't understand.
What do you mean? My Stardew Valley is my second <laughs> life.
It was actually it was uh, like an M M O uh, sim that was called Second Life for a while, where people would like go to
Bence Leona'nın şu Nautilus'a girmesi lazım gibi ya.
My life is League of Legends. As double inhibitors fall here for G two.
Yani gerçekten hiçbir şey yapamayacaklar abi.
Looks for the hook. Noah has to flash away. Solo
Bir, bitmesini bekleyecekler yani.
Aa.
C'yi var.
Atakan olduğunu yine unutuyorum oğlum hep.
Bu arada büyük ihtimal o yüzden girmiyordu Leon abi.
Evet.
Ben de hiç fark etmedim Atakan olduğunu.
Alışamadım ya.
Aa, ben de bazen unutuyorum.
Atakan olayına alışamadım.
Abi kötü olan ne biliyor musun?
Baksana middeki para farkına. Heh.
G iki inanılmaz çalkantılıydı.
Map is going to offer. So
Ama şu an iyi gelmeyi bırak.
Böyle bir win iyi geldi he.
Umarım Giant X tilt olmaz yani mental olup. Anladın mı? Çünkü gerçekten early game'de direkt öyle bir kill verirsen Zyra'ya direkt bitiyor oyun yani. Sağ takım komp geri düşerse ne yapacak abi? Dört tane pokçarı var. Bir tane de Leona yani.
Bir de poke işini biraz abarttı mı ya <laughs> Giant X?
<laughs> Bir tık abi olabilir ya, bilmiyorum. Hani acaba eşit giden bir oyunda nasıl gözükürdü onu göremeyeceğiz ama yani.
Evet işte eşit gitse oyun belki mahvedeceklerdi.
Bilmiyorum. Aynen. Çünkü solunda tek engage'i Nautilus mesela girip girip ölebilirdi eğer eşit bir oyunda ama şu an adam bırak ölmeyi flash atıyor içlerine direkt.
I don't think that's the way you want to go. Jun coming in from the side as well.
Atakan'ı yok bu arada şeyin.
Might dissuade Caps from going any further, but Closer's already at third H P.
Ona rağmen adam böyle W atıyor üzerlerine.
You know what?
E oğlum üçüncü inhibitör geldi.
Lot almost down to half, and that is now a gone.
Sometimes the scenic route's worth it.
E bitecek oyun abi diyorum sana.
Sometimes you get to have a much nicer experience.
All the time in League of Legends, the scenic route is worth it.
<laughs> Bitecek yani.
Take your time, get yourself a bus pass, go the long way round. Baron up as well for G two. Three inhibitors down for the next three minutes at least.
Broken Blade and SkewMond, you could probably take it.
Ay ay.
Well, we're gonna find out it's just SkewMond and Hans Sama first, but yeah. Well, so screw it.
Yeah, the game ends if they take the Baron, and the game ends if you try and steal it.
Give it a shot.
You might as well get the one thousand five hundred gold, you know?
Yeah. Yeah. True.
They didn't.
And the glory, just say like,
And the glory.
Ya bu arada arkadaşlar, Closer zaten mükemmel bir maç geçirmedi ama benim anlamadığım jungle dediğiniz şeyde karşı jungle durup dururken sen daha jungle dönerken üç sıfır olursa ne yapacaksın ya?
Outsmited SkewMond. A few times this split. Remember Yike out day one, day two. Eternal Soul as well for the next They are going to make sure the neutral
Abi solo queue'daki gibi
Yapmayın gözünü seveyim. Bak maçta
objectives here
işte öyle bir jungle diff
kötü.
at the start of the game and now very much in
yazıyorlar.
Maçta kötü oynadı evet.
their favor.
one <laughs> bad sign in G two are like, no, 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 we're not letting this happen at all.
Ama böyle bir fark olacak kötülük yok.
Ben draft'ı merak ediyorum.
O zaman jungle diff.
San
Lan daha ilk jungle'ını dönüyor adam.
Sorry, okay, I'm sorry.
Nasıl jungle diff?
Falco gone.
Düşün sen blue kesiyorsun.
That's okay.
Bir anda karşı jungle'a giriyor senin takımın diyelim.
nine thousand gold the lead now, now for G two, and uh,
Bir anda jungle üç kill alıyor. Sen daha blue alıyorsun.
at the end of the day, then the conclusion of this game, because if they find a way back into this game, it is truly miraculous.
Şey mi diyeceksin? Jungle diff. O zaman jungle diff deseler delirirsin.
It is something out of legend rather than something we expect to see.
Bir de sen böyle bir şey dersen evet der ki chat zaten yani.
Lot is trying to push through top, he'll T P back. Mom comes down, still two supers there on the wave. G two will take the first Nexus tower. Remember, they do respawn if Giant X can delay for three minutes.
I did forget they had six <laughs> void grubs as well. This is doomed.
Bu arada Mike Tyson
İnanılmaz.
And the redemption comes down.
örneği lazım.
The second Nexus tower short to follow.
İnanılmaz saçma bir duruma geldi maç ya.
Back in, Caps hits a missile, and Lot is sent six feet under.
Duruma mı? Maç bitti abi.
The bullet time comes out, and G two in convincing fashion will take their
Yok işte yani çok garip bitti maç.
Abi işte yani sağ takımın kompu da böyle bir şey yani.
third win of the split and deny Giant X playoffs for at least one more
Bilmiyorum.
Bak sağ takımın kompu ne biliyor musunuz?
game.
Üçlü savunma yapan futbol takımı. Üç de yiyebilirsin, üç de atabilirsin. üç yediler.
üç inipten mi çıkardım bunu?
Evet. Anla ki. Vallahi anla ki.
Vallahi anla ki.
Skevmond'un böyle oynaması benim sinirim o. Ya keşke skorları Hans Sama alsaydı da Hans Sama taşısaydı. Şimdi Skevmond taşıdığı için millet Closer'a laf atacak.
Abi de Scamon Closer Akali Jungle oynattı. Onun intikamını da alamadı.
Evet. Sıkıntı büyük.
Vallahi sıkıntı büyük.
Karmine Corp Heretic şekli he.
Evet. Karmine Corp fena yener bunları ya bence. Draft'a bağlı tabii de.
Diyorsun.
<clears throat> Abi çoğu şey draft'a bağlı. Bak daha ilk draft'ın bokluğunu gördüm.
Rago sen bu oyunu biliyorsundur.
Bir kill verdiler bitti direkt. Yani altı yıldır oynuyorum profesyonel herhalde biliyorumdur.
Lan lol demiyorum. Benim ek- <laughs> ekrana bak ekrana.
Ha, bakıyorum.
Detroit Become Human. Yok abi bunu hiç e, oynamadım ama biraz izledim de hiç bilmiyorum.
Bilmiyor musun? İzledin mi?
Evet.
Oyun güzel mi?
Ya böyle hikayeli oyunları ben çok gördüm. Çoğu büyük yayıncı diyeyim. Hepsi oynamıştır yani güzel.
Ben bu oyunu bir bitireyim diyorum yayında ya.
Abi direkt yayında zaten.
PlayStation'da var mı bu? Boş var mı oyunun içinde? Hikayeli oyun. Benim boş yapabileceğim
on numara mal yazmış adamın first message.
benim boş yapabileceğim şeyler var mı oyun içerisinde?
<laughs> Ya sen bulursun ya bir Mike Tyson.